Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allahümme iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Allah Celle Celaluhu'nun iyiliği emretme ve kötülüğü nehyetme konusunda seçip görevlendirmiş olduğu muhterem kardeşlerim. Önceki dersimizde başlamış olduğumuz elfazı küfür konusuna bugün devam edeceğiz. Elfazı küfür ne idi derseniz, insanı söylediği zaman küfre götüren sözler. Hani demiştik ya, küfür üç çeşittir. Bir küfrü inadi, dinin hak olduğunu, İslam dininin hak olduğunu bile bile inkar edenler küfrü. Birisi küfrü cehli, farkına varmadan, araştırmadan, soruşturmadan İslam dinini, Allah'ı inkar edenler dedik. Bir de küfrü hükmü var dedik. Bu da Müslümanları ilgilendiriyor. Müslüman olduğu halde söylemiş olduğu bazı sözler veya yapmış olduğu bazı işler, ameller insanı dinden çıkarabilir. İşte önceki dersimizden önce efali küfür, yani insanı küfre düşüren fiilleri anlattık. Geçen dersimizde insanı küfre düşüren sözlere başladık. Peki bu olursa ne olur, ne olmalı sorusunun cevabını şöyle vermiştik. Efali küfür ve elfazı küfürde bulunan bir kimse veya herhangi birisinde efali küfür de olur, elfazı küfür de olur, tek tek de olur. Ee, bulunan bir kimse hükmen dinden çıkmıştır. Dolayısıyla ne yapacak? Derhal kelime-i şehadet getirecek. Ne niyetiyle? İmanını tazelemek, yenilemek. Derhal imanını, eğer evliyse nikahını da tazelemek olur. Onun için bu konu gerçekten e, önemli bir konu. İmanı muhafaza için çok da sert bir konu. Ama bunun sertliği aklımıza sakın şunu getirmesin. Biz burada asla hiç kimseyi tekfir için bu konuyu anlatmıyoruz. Tam tersine birbirinizi tekfir etmeyin diye bu konuyu anlatıyoruz. Ama şu işi yapan da dinden çıkar. Bu da İslam'ın hükmüdür. Bunu da öğrenelim. Hem dinimizi hem de nikahımızı tazeleyelim kabiliğinden ne yapıyoruz? Bu konuyu anlatıyor. Bu konunun maddelerinden birkaç tanesini işlemiştik. on üç tanesini, on iki tanesini işledik. Bugün on üçüncüye geldik. <clears throat> Fiili Allah yarattığı için kula sorumluluk yoktur demek küfürdür. Bakın şimdi hayatın merkezine doğru konular girmeye başladı. Geçen hafta tenasühü falan anlattığımızda bunlar nedir falan diyenler olmuştu. Biliyorsunuz ruh göçü var mıdır yok mudur? Kesinlikle İslam'a göre ruh göçü yoktur. Tenasüh, tenasüh yok. Bir tane ruh, bir tane beden var. Her neyse bu konuda şöyle anlaşılması lazım. Fiili Allah yaratır, kulun elinde bir şey yok. Ne manaya geliyor biliyor musun? Bazı kardeşlerimiz ya şu içkiyi bir bırak bakalım dediğimiz zaman ne diyorlar? Ya bu benim kaderim, Allah yazmış, ben bunu mecbur içeceğim. Böyle bir kader anlayışı yok İslam. Evet, Allah yazmış da sana bir de cüz'i irade ver. O cüz'i iradeyi kullanacak, kötülüklerden uzak duracak. Kötülüklerden uzak duranın kaderi nasıl kendi cüz'i iradesine bağlıysa, kötülüklere saplananın da kaderi yine kendi cüz'i iradesine bağlı olduğu için bu kesinlikle safsata. Kadere imanda böyle bir inanç yok.
Onun için fiilleri de Allah yaratır, hayrı da Allah yaratır, şerri de Allah yaratır. Ama ben neyi istersem Allah onu yaratır. Ben şer istersem şer yaratır, karşılığında işte cehennem. Allah muhafaza. Hayrı istersem de hayrı yaratır, işte karşılığında cennet. İnne hedeynahu sebile imme şakira ve imme kafura. Biz insana doğru yolu gösterdik. Sonra o isterse nankör olur, isterse şükreden olur buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Biz şükredenlerden olacağız inşallah. Bu bir imtihandır. İmtihanın cilvelerinden bir tanesi. Gelelim diğer maddeye. Cennet ya da cehennemi ya da mizanı ya da mahşeri inkar etmek insanı küfre götürür. Cenneti, cehennemi, mizanı ya da mahşeri inkar et. Yani cennet yoktur, cehennem yoktur. Ya o zaman insan yapacağı işlerin cezasında, mükafatını da görmeyecek manasına. Cenneti, cehennemi inkar eden zaten ayet-i kerimelerle sabit olduğu için direkt küfrü muciptir. Küfre düşmüş. Ama bir de mizan yoktur derse, mahşer yoktur derse, mizan günahların ve sevapların tartıldığı yer biliyor. Mahşer neydi? Ee, şeylerden, kabirlerden fırladığımız zaman değil mi? İsrafil Aleyhisselam'ın ikinci sura üfürmesiyle birlikte çekirge sürüleri gibi topraktan fırlaşacağız böyle. Bu fırlaşma nereye kadar? İşte insanlar mahşer yerine gidecekler, toplanacaklar, Allah'ın huzurunda hesaba çekilecek. İşte bunu da inkar etmek insanı küfre götürür. Bunları biliyoruz zaten, detaylara girmeye gerek yok. Kasten, bilerek ve isteyerek abdestsiz namaz kılmak da insanı küfre götürür. Ef'ali küfür bahsinde de bunu söylemiş zaten. Ara sıra geliyor. Ef'ali küfürle elfazı küfrün birleşmiş olduğu yerlerde vardır. Ama insan kasten değil de unutarak abdestsiz namaz kıldıysa, sonra da hatırladıysa onu kaza eder. Veya utandığı, sıkıldığı, abdest alamadığı, böyle bir sıkıntıya düştü, mecbur kaldı, abdestsiz namaz kıldı. Bu da insanı küfre götürmez. Haramdır bak ama küfre götürmez. Küfür başka, haram başka. Bin tane, milyon tane haram işlesen, hatta üst üste koysan arşa değse işlemiş olduğun haramlar bir tane küfür etmez. Allah bir tane küfür et. Yalnız buradaki küfür, e, önceki dersimizde de söyledik ama e, bir altını tekrar çizelim küfürü. Şimdi e, çocuklar mesela <clears throat> yaz kurslarında e, birisi salak demiş birine, birisi manyak demiş öbürüne, bana küfretti. Bu küfür değil, bu hakaret. Birisi de sinli kaflı sövse, şu adama e, işte sinli kaflı sövse, sinli de kafı da biliyorsun. Sinli kaflı sövse bu haramdır. Haramdır. Bakın her sövme haramdır ama her sövme küfür değildir. Sövmek başka, küfür başka. Halk arasına yerleşmiş, sövene de küfretti diyorlar. Söven küfre düşmez. Söven günaha düşer. Büyük günaha düşer. Kesinlikle sövmemek gerek. Ne olursa olsun. İnsan küfre düşse, tövbe etmeden de ölse ebedi cehennem. Allah muhafaza. Onun için sövmek başka, küfür başkadır. Bu ikisini ayırt eder. Her küfür sövme yerine de geçer ama her sövme küfür değil. Her sövme insanı küfre düşürmez ama her küfür insanı küfre düşürür. Ama halk arasında bu ortak kullanıldığı için ya şu adam küfretti diyen bir adam da küfre düşmez. Küfre düşmez. Hani ilk başta dedik ya, hiç kimseyi tekfir etmek için burada değiliz. Aksine şu adama biz işte İslam'ın hükmünü hatırlatırız. O ister kabul eder, ister kabul etmez. Ama sen kafirsin demeyin. Ben Müslümanım diyen bir insana kafir denmez. Müslümana kafir diyen kafirdir buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Veya bir kimse bir başkasına e, Sen kafirsin dese ikisinden birisi mutlaka kafir olur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer söylediği adam kafirse sıkıntı yok ama kafir değilse söyleyen kimse kafir olur Müslüman olduğu. Küfretler Allah korusun. İşte küfrü hükmü budur. Evet. Tevbe etmeden ölen cehennemliktir diyenin küfründen korkulur. Yani böyle bir maddede girmiş ehl-i sünnet alimlerinin e, elfazı küfür literatürüne. Tevbe etmeden ölen cehennemliktir diyenin küfründen korkulur. Çünkü tövbe etmeden ölen eğer imanlı ölmüşse Allah Celle Celaluhu onu ne yapacak? Hesaba çekecek. Tövbe etmeden de öldüyse ahirette e, cezasını çektikten sonra cehennemde sonra yine cennete girecek. Ehl-i sünnet itikadının değişmez maddelerinden bir tanesidir. Onun için tövbe etmeden ölen kimsenin cehenneme gidecek, kesin cehennemliktir diyen bir insanın küfre düşmesinden korkulur buyurmuşlar alimler. Direkt küfre düşer dememişler. Allah arştadır, Allah şuradadır, Allah buradadır demek suretiyle ona mekan tahsis etmek insanı küfre düşürür. Halk arasında ehli sünnet itadının en güzel e, semerelerinden veya uygulamalarından bir tanesi de budur. Elhamdülillah bu konuda pek sıkıntımız yok. Ama bazen cahilane sözler de etmiyor değiliz, değil mi? Allah yukarıdadır demek. İşte bunu saygısından dolayı dediyse diyor ulema kafir olmaz diyor. Ama mekan isnat etmek için söylediyse küfreder. Değil mi? Evet. Onun için biz deriz ki Allah Celle Celaluhu her zaman her yerde hazır ve nazırdır. Lakin mekandan münezzeh. Şuradadır, buradadır, aşağıdadır, yukarıdadır denilmez. Diğer bir madde ise bilerek kıbleden terse ve necasetli elbiseyle istihfaf, alay etmek için namaz kılmak. Bunu da daha önce söylediğimiz için şey yapmıyoruz. Adam bile bile dalga geçmek için kıbleden terse dönerek namaz kılarsa kafir olur. Necasetli elbiseyle dini hafife alarak, bilerek dine hakaret etmek maksadıyla, alay dinle dalga geçmek maksadıyla bunu yaparsa kafir olur. Ama bilmeyerek yaparsa elbette ki kafir olmaz. Hatta büyük günah işlemiş bile olmaz. Bilmeyerek yapıysa. Ama niçin bilmeden namaza, kıbleyi araştırmadan niçin namaza durduğundan dolayı da tabii ki hesaba çekilir. Her Müslüman farz-ı ayın olan ilimleri öğrenmek zorunda ama İslami yönetimlerin olduğu yerlerde ve olmadığı yerlerde bu değişiklik arz eder. İslami yönetimin, yani Allah'ın ahkamıyla, Kur'an-ı Kerim'le yönetilen ülkelerde, İslam hukukuna göre yönetilen ülkelerde bu anlatmış olduğumuz ilimler farz-ı ayındır. Herkesin mutlaka bilmesi gerekir. Bilmemek mazeret değildir. Ama İslam ülkesi olmayan yerlerde inanç konularında bilmemek caiz değildir. Ama amel konularında bilmek, bilmemek caiz. Ama Türkiye gibi e, istediğin ilme, istediğin zaman, istediğin yerde ulaşabileceğin mekanlarda da Allahu alem İslam hukukuna göre yönetilen memleketlerdeki duruma yakın bir durum arz eder. Tamamen aynı olmaz aslında. Ama ona yakın bir durum arz eder. Dolayısıyla bu namazla ilgili, işte Kur'an'la ilgili, işte oruçla ilgili, zekatla ilgili, hacla ilgili adam bir konuyu bilmiyorsa, üzerine farz da olmamışsa, hani hacca gidene hac bilgileri farz-ı ayın olur. Ama hacca gitmeyen bir adam, fakir bir adam, hacca gitme ihtimali de olmayan bir adamın hac bilgilerini öğrenmesi zorunlu değil. Zekat bilgileri de hakeza aynı böyledir ya.
Aynı bunun gibi ameli konularda bilmemek Darul Harplerde caizdir ama İtikadi konularda bilmemek Darul Harp'te de olsa, Darul İslam'da da olsa caiz değil. Allah'a inanacak, meleklere inanacak, kitaplara inanacak, Darul Harp'te de olsa inanacak, Darul İslam'da da olsa. Evet. Allah'tan gayrıya secde etmek, bunu da ef'ali küfür bahsinde söyledik. Yani Allah'tan gayrıya biz secde etmeyiz ama önümüzde bir heykel, bir çocuk oyuncağı, put, peluşlar, bu bebekler, bilmem neler veya önümüzde bir resim varken de namaz kılmayız. Evet, ona tapmıyoruz ama onu önümüzde bulun. Hatta namaz kıldırdığımız, kıldığımız mekanda, hatta diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, resim ve köpek bulunan evlere melek girmez, rahmet melekleri. Niye kovuyorsun melekleri? Çok mu lazım resim? Koy ver sandığa, çok lazımsa ara sıra çıkar bak. Niye duvara asıyorsun, değil mi? Aynı kategoride maalesef ama çocukların oyuncaklarını da e, oyuncaksız bırakmamak adına bir çocuk odası tahsis edip oradan dışarı çıkarmamak en güzel. Evet. Diğer bir madde ise Allah ile oturulur. Allah ile konuşulur. Onun yanına çıkılır. Allah bazı kimselere hulul eder demek, Allah muhafaza, yine insanı küfre düşüren sözlerdendir. Allah Celle Celaluhu mekandan münezzeh olduğu için sen Allah Celle Celaluhu ile oturamazsın. Daha doğrusu Allah Celle Celaluhu oturmaz. Allah Celle Celaluhu oturur dersen bu sefer şekilden münezzeh olan Allah Celle Celaluhu'ya şekil isnat etmiş olursun. Cisim isnat etmiş olursun. Değil mi? Veya eksiklik istisna isnat etmiş olursun. Konuşulur, onunla konuşulur. Tamam, Allah Celle Celaluhu ile konuşulur da e, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim okuyan Allah Celle Celaluhu ile konuşmuş. Namaz kılan Allah Celle Celaluhu ile konuşmuştur. Dua eden Allah Celle Celaluhu ile konuşmuştur. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okuyup da ben Allah Celle Celaluhu ile konuşanın başı konuştum diyenin başı ağrımaz buyuruyor, değil mi? Yani yanlış değil bu yani. Ama e, bu ben birebir Allah Celle Celaluhu ile dünya kelamıyla konuşuyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Bir kere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kere de Kelimullah Musa aleyhisselam, değil mi? Bunlar konuştular Allah Celle Celaluhu'yla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Allah'ın huzuruna vardı. Allah'ın huzuruna vardı. Kemal-i edeple oturdu. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat diye başladı selamlamayı. Allah Celle Celaluhu'yla konuştular. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emirlerini, yasaklarını bildirdi. Beş vakit namazı bildirdi. Tabi uzun süreç bunlar ama şimdi orada konuştu da nasıl konuştu? Değil mi? Nasıl konuştu? Alimler diyor ki, ehli sünnet alimlerimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada konuştu ama böyle burada konuştuğumuz gibi değil. Altı yön kayboldu. Altı cihet kayboldu. Ön yok, arka yok, sağ yok, sol yok, yukarı yok, aşağı yok. Altı yönden münezzeh bir şekilde konuş. Ve harften ve sesten münezzeh bir şekilde konuş. Harf yok, ses yok, cihet yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu ile konuşması böyle. Yani o arasını biz bilmiyoruz. Orayı bize açıklamadığı için biz bilmiyoruz yani. Tamam mı? Allah Celle Celaluhu ile cennette konuşursak o zaman bileceğiz neresinden konuştuğunu. Kalpten mi, lisandan mı? Ama Allah Celle Celaluhu'nun istediği şekilde. Evet.
Allah ile oturulur, Allah ile konuşulur bu manada. Hani oturulur, konuşulur, sohbet edilir. Onun yanına çıkılır. Asla böyle bir şey olamaz. Allah bazı kimselere hulul eder demek de insanı küfre düşürür. Hulul ne demek? Hulul, Allah Celle Celaluhu bazı insanlara ilahlık vasfını verir. Ona ibadet ettirir manasında bir. Kimler söylediler bunu? İşte e, Şia'dan da uç kısımlar var. Alevilerden de uç kısımlar var. Bizim Aleviler, bizim içimizde yaşayan Alevilerin çoğu böyle değil bak. Aynı biz nasıl formalite icabı Müslümansak, İslam'ın emirlerini, yasaklarının çoğunu bilmeden yaşıyorsak onların içinde de böyle insan çok. Yok değil. O başka. O başka bir kategoride. Ondan sonra, ondan sonra bunların içerisinde bakın. Bunların içerisinde e, mesela şu grup var. Diyorlar ki özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geldiği zaman Hazreti Ali küçükmüş. yedi yaşında, on bir yaşında veya on bir yaşında diyelim. Hazreti Ali küçükmüş. Sanki Allah Celle Celaluhu bilemedi Hazreti Ali'nin o yaşta olduğunu da. Aslında Hazreti Ali'ye göndermiş Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i. Ama Hazreti Ali küçük olduğu için Hazreti Muhammed'e emanet etmiş. Tamam mı? Şu hikayeye bir bak ya. İlkokul çocukları güler buna. Ondan sonra o da büyüyünce hoşuna gitmiş, Hazreti Ali'ye emaneti teslim etmemiş. Aynen böyle. Hatta bundan bir adım öncesi, tamam peygamber haktır, Hazreti Ali de işte e, Allah Celle Celaluhu ona hulul etmiştir diyen en uç noktada, oraya da geleceğim Allah izin verirse. E, bir kısmı var, diyorlar ki, diyorlar ki e, peygamber de haktır, Hazreti Ali de işte mu- mübarek bir adamdır ama şeydir. Neydi o? E, korunmuştur manasına gelen neydi? Yok, aklıma gelmedi. Her neyse. Yani Hazreti Ali günahlardan korunmuştur manasında bir söz söylüyorlar. Şu an hatırıma gelmedi. Geldiği zaman söylerim. Ee, İsmet sıfatı da onun bir adı var. Ee, şeyi var. Ha, masumdur. Masumdur. Günah işlemez manasında. Sahabeye karşı çıkanlar. Sahabeye karşı çıkmak, onlara kötü söz söylemek de insanı küfre düşürür. Bu birinci kademe. İkinci kademe biraz önce söylediğim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emaneti yerine teslim etmedi diyenler. Üçüncü kademe artık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye emaneti vermeyince Allah Celle Celaluhu bakmış, Hazreti Ali'nin hakkı yenmiş, ona hulul etmiş. Yani ona ilahlığını vermiş. Ve eşhedü en la ilahe illallah demezler. Eşhedü en la ilahe illa Ali derler. Bu kadar açık ve net ya. Hulul bu manaya geliyor. Yani çoğu sapık mezheplerde buna benzer şeyler vardır bak. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İşte ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunlardan sadece fırkayı naciye, ehli sünnet vel cemaate bağlı olanlar kurtulacak değil mi? Diğerleri itikatta mezhepler. Ama Maturidi ve Eş'ari'nin haricindeki Maturidi ve Eş'ari haktır. Maturidi ve Eş'ari'nin haricinde kalan inançla ilgili itikadi mezheplerin bazılarında bunlar var maalesef. Yani Müslüman olduklarını iddia ediyorlar. Ama ehli sünnet alimleri de tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinden yola çıkarak hükümleri belirt. Şunu bilelim, şunu bilelim. Adam ne olursa olsun ben Müslümanım diyen bir adam bu söylediklerimizin hangisini yapıyorsa yapsın, eşhedü en la ilahe illa Ali hariç. Onu söyleyen direkt kafir olur.
O hariç. Onun haricinde ne kadar sapkınlıkları varsa o, varsa var. O adamlara sen kafirsin denilmez. Ehli sünnet alimlerinin icması vardır bu konuda. Ehli kıble asla tekfir edilmez. Yapmış olduğu işlerden dolayı ehli kıble asla tekfir edilmez. Sen kafirsin denilmez. Ama denilir ki arkadaş bakın İslam'ın bir hükmü var. Bu konuda İslam'ın hükmü budur diye de bunu yapan da dinden çıkar diye de hatırlatmakta fayda var. Ama ben Müslümanım diyen herkes yanlış yapıyorsa ehli kıbledir. Ama sapıktır, ama kafir denilemez.
Avam edemiyor ama alim ediyor değil mi?
Tabi alimler işte etmişler ya, kategorize etmişler, sınıflandırmışlar. Bunları, bunları, bunları yapan küfretmişler demişler. O da çok yanlış. O da çok yanlış. Niye? Niye çok yanlış? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Allah Celle Celaluhu münafıkların ismin, isimlerini bir bir Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bildirdi mi? Bildirdi. O da Huzeyfetül Yaman radıyallahu anh hazretlerine yazdırdı mı? Hepsinin ismini bir bir yazdırdı. Vahiy ile Allah Celle Celaluhu bildirdiği halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hiç kimseye sen münafıksın dedi mi? Demedi. Yani kendisine şey vahiy gelmiş. Bizzat Allah Celle Celaluhu bildirmiş. Sen münafıksın demiş. O bizde vahiy gelme yok. Hiçbir şey yok. Tamam mı? Yani adamın fikri sana uymadı, sen münafıksın. Tamam bit. Böyle bir şey yok. Allah korusun. Bu da yanlış. Ama münafıklıkta alametleri vardır. O hatırlatılır insana. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki böyle. Ayet-i kerime buyurdu ki böyle. Münafıklardan bahseden, bakın kafirlerden bahseden az ayet var. Ama münafıklardan bahseden o kadar çok ayet var ki hatta Münafıkun suresi bile var. O kadar çok yerde bahsedilmesine rağmen ayrıca bir de Münafıkun suresi var. O da yanlış. Onu da şey yapmamak lazım. Onu da yaptığımız zaman ne oluyor biliyor musun? Halk kutuplaşıyor. Halk birbirine düşman oluyor. Halk azgınlaşıyor ya. Nefisler araya giriyor. Artık takva kayboluyor. İhlas kayboluyor. İbadet kayboluyor. İnsanlar birbirine düşman oluyor. İslam'ın bu istediği tam bunun tersi. Ama biz sanki Allah korusun sanki deccaliz, tamam mı? Sen kafirsin, sen Müslümansın, sen münafıksın diye adamlara mührü vuruyoruz yani. Böyle bir şey yok. Bu olmaz. Bunu ancak deccal yapacak, o da helak olacak. Ama deccalın peşinden giden bir sürü insan da helak olacak. Buyurun. Estağfurullah.
Münafık alamet bir, yalan söz, üç, emanet, yani üç, mevcut münafık
Konuştuğu zaman yalan konuşur. Söz verdiğinde sözünü tutmaz. Emanete ihanet eder. Bu hayır, yine münafık e, demeyiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de münafıklar iki çeşit. Biri itikatta münafık, birisi amelde münafık. İtikatta münafık Allah Celle Celaluhu'nun ve izâ legullezîne âmenû gâlû âmennâ. Onlar Müslümanların yanına geldikleri zaman biz Müslümanız der. Ve izâ halev ilâ şeyâtînihim, şeytanlarıyla beraber yalnız kaldıkları zaman gâlû innâ ma'akum innemâ nahnu mustehzi'ûn. Biz Müslüman değiliz, biz onlarla dalga geçtik der. Allah Celle Celaluhu'nun yazdırdığı münafıklar bunlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatmış olduğu o e, şeyler, e, konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünü tutmaz, emanete ihanet eder. Hatta bir hadis-i şerifte dört tanedir. Kavga yaptığı zaman aşırı gider. Ne demek biliyor musunuz? Kavga yaptığı zaman aşırı gider. Bir kaşık su da fırtına kopar. Kavga yapan bir insan aşırı gitmeyecek. Gazabını yenecek. Gazabını yutacak. Ondan sonra bir hadis-i şerifte bir saniye. Ondan sonra bir hadis-i şerifte de münafıklar sabah namazına ve yatsı namazına gelmezler camiye diyor. Hadi bakalım. Münafık arıyordun. Kimin evinde yok?
Ya onun için bir Müslüman bu özellikleri taşıyorsa üzerinde derhal atmak zorunda. Eğer varsa üzerinde bunlar amelde münafık değildir. Şey, e, itikatta münafık değildir. Çünkü itikatta münafık direkt kafirdir Kur'an'a. Ama amelde münafıktır. Amelde münafıksa derhal üzerinde bu özelliklerden bir tanesi bile olsa derhal atmak zorunda. Atmak zorunda. Şimdi en son söylediğiniz buyurun.
Bu münafık alamet yok diye bilmiyorum.
Evet.
Diyor kendine ona da görüş olsa onu batıldan yana.
Evet kullanır. Aynen aynen. Aynen öyle. Bir başka hadis-i şerifte de o. Doğru.
Bir de bu münafıkların lideri İnselul değil mi?
Sebe. Şey, e, Abdullah İbni Sebe.
Abdullah bin Übey.
Sebe, Sebe.
İbni Selul.
Selül diye de geçiyor. Doğru. Liderler o. O zamanki liderler. Tabii ki lider her zaman değişiyor. Tabii. Aynen, aynen. Evet. Kainat namütenahidir diyenler de küfre düşer. Hadi bakalım şimdi coğrafya dersine geldik. Kainat namütenahidir. Ne demek? Kainat sınırsızdır. Kainat sınırsız değil. Kainat sınırlıdır. Allah Celle Celaluhu kainatı sınırlı yarattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan bir çekirdeği, bir nüveyi patlattı. Batılı bilim adamlarının dünyanın oluşum, bu kainatın oluşum şeyinde, serüveninde Big Bang dedikleri, büyük patlama dedikleri. Bu patlama gerçekleştiriyor. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimizin nurundan, kendi nurunda ona üflediği için kendi nurundan olmuş oluyor aynı zamanda. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurundan bu patlama olduğu zaman parçalar etrafa dağılıyor. Bu parçalardan yıldızlar oluşuyor, gezegenler oluşuyor. Tamam mı? Kara delik oluyor. Her şey bu patlamanın neticesinde patlamanın parçalarından oluşuyor. Güneş sistemleri oluşuyor değil mi? Galaksiler oluşuyor. iki yüz elli milyar, üç yüz milyar galaksi oluşuyor. Her galakside iki yüz elli milyar, üç yüz milyar yıldız var. Düşünün yani. Bu patlamanın vesilesiyle hala da genişlemeye devam ediyor bakın. Yaratıldı yaratılalı. Hala da genişlemeye devam ediyor. Ne zamana kadar? Allah Celle Celaluhu İsrafil Aleyhisselam'a şu soru bir üfür dediği zaman bu genişleme duracak. Sonra tekrar dürülmeye başlayacak. Geri gelecek bu parça. İzâ şemsü küvvira. Güneş, güneş dürüldüğü zaman diyor değil mi? Bu sadece güneşle alakalı değil ki, bu kainatla alakalı aynı. Dünya ve kainat namütenahi değildir. Biraz önce anlatmış olduğumuz bütün bu galaksiler, güneş sistemleri her birisi birinci kat semanın altındadır. İkinci kat sema vardır. İkinci kat semanın yanında dünya şu kadar. Atılmış bir Yusuf parçası gibi diyor Peygamber. Miraca çıkarken gördü. Üçe çıktığı zaman iki böyle. Dörde çıktığı zaman üç böyle. Yediye çıktığı zaman altı böyle. Değil mi? Ondan sonra arşı var, kürsüsü var daha. Her birisine çıktığın zaman öbürleri nerede? Görünmüyor artık. Bitti. Sen bu görünmeyen şeylerin içerisinde, galaksilerin içerisinde nokta kadar bile yok. Ama isyan etmeye geldik mi o sanki alçak dağları, yüksek dağları, kainatı ben yarattım der gibi isyan ediyoruz. Allah muhafaza. Allah affetsin.
Hocam Hristiyanlar var ya kıyameti. Bazılarında biraz yanlış algı yapacağını, o yüzden uzay mekikleriyle falan açarlarsa.
Hı hı. Tabii tabii. Başka yerlerde işte ayda hayat var, oraya yerleşelim. Şurada Mars'ta hayat var, oraya yerleşelim. Evet.
Evet. Allah'a eş, çocuk, doğmak, ölmek nispet edenler küfredir. Allah'ın eşi var, Allah'ın oğlu var, Allah'ın çocuğu var, Allah doğdu, Allah e, doğurdu diyenler kafir olur. Neden? Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. Hiçbir şeye muhtaç değil, her şey ona muhtaçtır. Lem yelit ve lem yulad. O ne doğdu ne de doğurdu. Ve lem yekun lehu küfüven ehad ve hiçbir şey ona denk olmadı. Olmaz da, olamaz da. Hiç yaratılan mahluk, yaratan Halik'a denk olur. Bunu akıl kabul eder mi? Elbette ki kabul etmez. Onun için işte hem Hristiyanlar hem Mekkeli müşrikler hem Yahudiler gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordukları zaman ey Muhammed bize Allah'ı tarif et. Pazusu nasıl, kolları nasıl, sırtı nasıl, bacakları nasıl diye soruyorlar. Kimisi diyordu melekler Allah'ın kızları. Ve Allah Celle Celaluhu bunların her birisini kapak gibi cevap olarak İhlas Suresini nazil buyuruyor. Onunla cevap verdirtti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gayri şeylere, gayrimüslimlere, müşriklere. Onun için Allah Celle Celaluhu asla eş kabul etmez, çocuk kabul etmez, doğmak, doğurmak kabul etmez ve ölmek de kabul etmez. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu. Yuhyi ve yumit diyor. Yuhyi ve yumit. Ne demek? Yuhyi ve yumit. Yani Allah Celle Celaluhu hem hayata getirir, yaratır, yaşatır hem de öldürür. Allah yaşatan ve öldürendir. Ve huve hayyul la yemut. O yaşıyor ve la yemut. Asla ölmez. Onun için Allah Celle Celaluhu elbette ki vardır. Varlığının başlangıcı yoktur, ezelidir. Varlığının sonu yoktur, ebedidir. Birdir, tektir, eşi benzeri olmayan birdir, tektir. Ve sonradan yaratılmışların hiçbirisine benzemez. Onun yaratılması, şey Allah Celle Celaluhu bizim yaratılmamız Allah'a bağlı. Allah Celle Celaluhu vacibül vücuttur. Var olabilmek için başka hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama Allah Celle Celaluhu'dan gayrısı hem var olabilmek hem de varlığını devam ettirebilmek için Allah'a muhtaç. Evet, Allah'ın zati sıfatlarının açılımı da böyleydi. Allah'ın birliğini kabul etmeyenler yine e, küfre düşerler. Daha önce şirk dersimizde de işledik biliyorsunuz. İşte bazıları dediler ki biz Allah'ı kabul ediyoruz ama Allah'ın oğlu var. Bir de Ruhul Kudüs var değil mi? İsa Aleyhisselam var dediler. Ruhul Kudüs var dediler. Hatta e, Tevbe suresi otuzuncu ayet-i kerimede Yahudiler dediler ki Uzeyr Allah'ın oğludur. Hristiyanlar da dediler ki İsa Allah'ın oğlu. Dolayısıyla bir ilahın birkaç ilahtan meydana geldiğine inananlar veya Allah Celle Celaluhu'yu kabul etmekle birlikte başka ilahlara inananlar. Kuvvet ve kudrette başka otoritelere inananlar, tağutlara inananlar. Her birisi nedir? Elbette ki küfre düşer. Allah Celle Celaluhu birdir, tektir, eşi benzeri ve ortağı yok. Yaratıcılığı Allah'a nispet etmemek, tabiat yarattı demek. Bir de tabiat anacılar var ya hani. İşte Allah yaratmamış, tabiat kendi kendine oluşmuş. Nasıl oluştuysa. Bir ceket bile oluşmadan kendi kendine. Boş ver bir ceket, bir ceketin düğmesi bile kendi kendine oluşamazken değil mi? Tabiat, koskoca kainat kendi kendine oluşmuş, hem de bu kadar mükemmel oluşmuş. Binlerce, milyonlarca çiçek var. Her birinin dibine bir boya fabrikası döken mi var? Her birisinin rengi ayrı, kokusu ayrı. Harika. Yani kainata bakıyorsun harika, insana bakıyorsun harika. İnsan zübde-i alem ya. Alemin özeti ya. Kainatta ne varsa insanda da var. Kaç element var çocuklar? Dört ana element mi var? Ne onlar?
Rüzgar değil. Ateş, su, hava, toprak. Evet. Ateş, su, hava, toprak. Dört ana element var. Tamam mı? Bu dört ana elementin aynısı insanın fıtratındadır. Aynısı. Bazen alçak gönüllü olur, toprak gibi olur. Bazen öfkelenir, ateş gibi olur. Bazen dinginleşir, su gibi olur. Hatta başka ateşleri de söndürür su gibi olmasıyla. Bazen hava gibidir, ihtiyaçtır yani. Öyle bir hale gelir ki bir başkasının havası olur. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu kainatta mükemmel olarak ne yaratmışsa insanda da var. Böyle mükemmel bir kainatın kendi başına oluşması ancak geri zekalıların söyleyebileceği bir laf. Ya hocam sert mi oldu? İnan sert bile olmadı. İnan sert bile olmadı. Çok yumuşak bile oldu aslında. Bunlar bugün bu sözlerimizi duysalar kızacaklar ama yarın ahirette keşke bize deli deseydiniz, keşke bize daha ağır sözler söyleseydiniz de biz uyansaydık diyecek. Onlara da ulaşması lazım söz. Allah'ın bu güzel sözleri onlara da ulaşması lazım. Bu güzel nizam, bu sevgi medeniyeti onlara da ulaşması lazım. Evet. Allah bana şunu emretseydi yapmazdım diyen insan da küfreder. Yani Allah Celle Celaluhu bir şeyi emretseydi ben yapmazdım. Olur mu? Allah Celle Celaluhu'nun emrettiklerinin hepsini yapamıyorum. Ne yapayım? İşte nefsime ağır geliyor diyen bir insan kafir olmaz. Ama Allah bana şunu emretseydi ben yapmazdım diyen Allah'a karşı gelirim. Helalleri, haramları ben belirlerim. Allah belirlemez demek istiyor. Onun için böyle diyen bir insan da küfre düşmüş olur. Açık ve net. Ehli kıbleyi günahlarından dolayı tekfir etmek. Bakın geldik işte. Yani ehli kıble Müslümanım diyor, sapık işler yapıyor, sapık fikirleri var, sapık görüşleri var. Ama bunları da ayetlere göre yapıyor adam. Ben bu ayeti okudum böyle anladım diyor adam. Ne diyeceğim? Yok mu böyle insanlar? Çok. Onun için ehli kıble tekfir edilir. İlk başta söyledik, şimdi de söylüyoruz. Sapık da olsa ehli kıble tekfir edilemez. Ama İslam'ın hükmü hatırlatılır, sen kafirsin denilmez. Müslümana kafir demek de insanı küfre düşürür. Bunları birkaç kere izah ettik. Tekrar izah etmeye gerek yok. İmanda şüphe etmek. Ya ben acaba Müslüman mıyım? İmanım kabul mü? Değil. İmanın hususlarında şüphe. Bu biraz önceki söylediğimiz, biraz sonra anlatacağız. Bakın ee, imanın hususlarını mesela meleklere imanda şüphesi var adam. İnanmıyor. Bazıları şöyle mi ki, bazıları böyle mi ki diyor. Vesvese girmiş yani. Tamam mı? Veya kitaplara iman konusunda şüpheleri var. Allah'a iman konusunda şüpheleri var. Allah'ın sıfatları, isimleri, esması konusunda şüpheleri var. İman şüphe kabul etmez. İman emin olmak demek. İman emin olmak. Ama bir de şu var, bir de şu var. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah bizim aklımıza öyle şeyler geliyor, öyle şeyler geliyor ki bocalayıp duruyoruz. Neler geliyor? Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah bunu sana söylemektense kendimizi yalçın kayaların tepesine atalım, parçalanalım, bizi vahşi hayvanlar yesinler, daha iyi söyleyemeyiz bunları diyor. Aklımıza öyle şeyler geliyor diyor. Böyle deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte sen müminsin. O da imanın ta kendisidir. Neden? Sen iman etmişsin. Şeytan sana Allah'ın varlığının başlangıcı ile ilgili sorular soruyor kalbine. Sen kendin soruyorsun zannediyorsun da şeytan soruyor. Vesvese veriyor işte yani.
Dünyanın yaratılışı, dünyanın olduğu yerde daha önceden ne vardı? Sana ne? Allah bildirdi mi sana bunun bilgisini? Bildirmedi. O zaman niye yani? Senin aklın kıt, benim aklım kıt. Yeryüzündeki alimlerin, yaşamış bütün alimlerin yani. Şöyle ilk baştan beri, kainat yaratılandan beri, bütün peygamberlerin, bütün alimlerin, efendim bütün hocaların, bütün akademisyenlerin İslam hakkında, Allah hakkında, kainat hakkında bilgilerinin hepsini toplasan Allah'ın ilminin yanında bir zerre miskal eder, bir nokta dahi eder mi? Etmez. Çünkü ilmi de yaratan, seni de yaratan Allah. Allah Celle Celaluhu bunların bilgisini vermediyse sana, şeytan da gelip fısıldadıysa Euzubillahimineşşeytanirracim de kaç da gitsin. Değil mi? Onun için bunlara prim vermeyiz. Ha, bunların kalbe gelmesi imanda şüphe manasına gelmez bak. Şeytan senin kalbini taşıyor, hemen Eûzü Besmele'yi çek. Geçmiyorsa Kul huvallahu ahad, kul eûzü bi rabbil felak, kul eûzü bi rabbin nas bir oku bak nasıl geç. Bir de ayet-el kürsi, şeytanın bacağı bir kırılır, gider bir rapor alır, kırk beş gün gelmez ondan. Heyet rapor alır yani. Ondan sonra sen bakar. Vay, onların da var heyetleri. Onların da var heyetleri. Onların da var mahkemeleri. Evet. Muhterem kardeşlerim, otuzuncu maddeye geldik. otuzuncu maddeden itibaren önümüzdeki dersimizde devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu öğrendiklerimizi hayatımıza ihlaslı bir şekilde nakşetmeyi nasip eylesin. Öğrenmemiz gerekip de öğrenemediklerimizi de zamanla bu ilim meclislerinde veya camilerde, vaazlarda öğrenmek suretiyle onları da ihlaslı bir şekilde hayatımıza nakşetmeyi nasip eylesin. Bildiklerimizi hayatımıza uyguladığımızdan dolayı ki uygulayalım inşallah. Allah Celle Celaluhu bizlere bilmediklerimizi de öğretecek. Onları da hayatımıza ihlaslı bir şekilde nakşetmeyi nasip-i müyesser eylesin. Yapmış olduğumuz doğru tespitler Allah'a, yanlış tespitler tamamen kendi nefsimize aittir. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Tegabbel minna bi hurmetil Fatiha.